Üf, tamam Simge, tamam anladım. Kanepeleri bugünden hazırlıyorum zaten. Üf. Tamam. Susamlı kurabiyeleri de hazırlıyorum. Ay tamam Simge. Evet Simge. Ay. Aa. Aa. Aa.
Ha.
Aa. Ne oldu bana ya?
Çok güzel oldu. İlk kez orijinal bir tablom oldu. Çok sevinçliyim. Mona Nana. Bundan sonra adım Şoker Da Vinci. <laughs>
Alo Nana? Nana sen benimle dalga mı geçiyorsun? Cevap versene. Alo? Alo? Nana? Alo? Aa, kapamış. Hakan bu kız beni öldürecek.
Ne oldu?
İki iş söyledik, hanımefendi telefonu suratıma kapadı.
Tamam tamam bırak. Her şeyi sen koşturuyorsun zaten. Evdeki işleri de Nana halleder. Merak etme.
Şimdi bu nadide eseri bir yerlere saklamalıyım. Sanat hırsızlarından korumam gerek.
Şoker, çıkar beni buradan.
Olmaz Mona Nanacığım. Bu imkansız. Artık sen bir tablosun. Paha biçilmez bir tablo.
Aa, Şoker, bitirdin mi tablonu bakayım?
Olmaz. Daha bitmedi.
Kulina!
Aa, Nana'nın sesini mi duydum?
Bilmem. E, belki de e, seni çağırıyordur.
Kulina!
Nana?
Bana bak Şoker, beni hemen buradan çıkar.
<laughs>
Yoksa seni çok fena yaparım ona göre.
Aman aman. Çok korktum. <laughs> Hem sen neden öyle kıpırdaksın bakayım? Tabloysan tabloluğunu bil. Sakin dur. Şöyle. Kımıldamadan. <laughs>
Çıkar beni buradan! Sana diyorum, çıkarsana!
Aa, Şoker!
Kulina!
Bir hatlar karıştırdığını anlamıştım. Ne yaptın sen? Sersem şey.
Kulina lütfen kurtar beni, lütfen.
Tamam. Ama nasıl olur?
Of.
Neden sihrim işe yaramadı?
E, bir saniye. Bak, o da bir şey mi? Benim sihirim de işe yaramıyor. Bu sihrin geri dönüşü yok. Nana sonsuza kadar Mona Nana olarak kalacak Kulina.
Aa,
Onu ölümsüzleştirdim. Daha ne istiyorsun?
Şoker seni...
<laughs> Yok.
Kulina lütfen beni kurtar, lütfen. Bir an önce eve gitmek zorundayım.
Biliyorum. Ay, ne yapsam?
Uf. Uf. Kulina, buraya sıkışıp kaldım değil mi?
Ay dur bakalım, öyle şey olur mu? Ben bir gidip Bilgin'le konuşayım. Olmadı şu şu yengemin yanına giderim. Merak etme Nana, seni kurtaracağım. Sen burada beni bekle, olur mu? Hah.
Sanki bir yere gidebilirmişim gibi. Of.
İkna oldun mu sünnet olmaya?
Oldum, sevindin mi?
Evet de bence senin sünnetinden daha önemli olan bir şey var.
Neymiş?
Nana.
Evet ya, Nana yine nereye kayboldu? Belki de Makbuş'un yanındadır gerçekten.
Hayır, gidecek olsa bize söylerdi. Kesin başına bir şey geldi yine.
Kulina'ya soralım.
Hadi.
Kulina!
Kulina! Kulina!
Kulina! Yanıt vermiyor. Herhalde meşgul.
Yarına kadar bekleyelim bakalım. Umarım iyidir.
Merak etme. O başının çaresine bakar. Asıl yarın benim için çok ama çok büyük bir gün.
Of.
Hıh. Sihirli çerçeveden nasıl çıkılır? Ha.
E, Kulina, e, bir sorunumuz var.
Olmasa şaşardım zaten.
Şu sihirli çerçeve hikayesini araştırdım biraz.
Ee?
Maalesef.
Ee?
Maalesef acele etmezsek sihirli çerçevedeki resim yavaşça solacak ve yok olacak.
Yani?
Yani hemen bir şeyler yapmazsak Nana silinerek yok olacak.
Olamaz, olamaz. Sen de bak hadi, durma.
Tamam.
Çabuk ol.
Tamam, bakıyorum.